Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hazreti Ali Efendimiz ve Hazreti Fatıma Validemizin kalpleri arasındaki ana babalarına hayırlı birer evlat olarak yetiştirmeyi nasip eyle. Amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ali ve Adil Yıldırım beyefendiler müftülüğümüze müracaat ederek evlenme beyanında bulunmuşlardır. Müftülüğümüzce evlenmenize herhangi bir mani bulunmamaktadır. Yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Bir yastıkta kocatsın. Takdim edeceğiz. Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Bir yastıkta kocatsın inşallah. Tabii çok hayırlı bir iş. Aslında çok yerinde bir karar. Ben devlet büyüklerimize, özellikle Cumhurbaşkanımıza bizlere bu yetkiyi verdikleri için ben çok teşekkür ediyorum. Yani hem müftülükte hem dini nikah hem resmi nikah aynı anda kıyılabiliyor. Tabii müftülüğümüze müracaatlar yapılıyor. Şimdiye kadar haftada bir gün nikah kıyıyorduk. Bundan sonra inşallah salı ve perşembe günleri vatandaşlarımızın bu nikah taleplerine cevap vereceğiz. İnşallah vatandaşlarımızı bekletmeden, sıraya almadan onların nikahlarını kıyacağız. Yılbaşından itibaren müftülüğümüzce şimdiye kadar 60'a yakın bir nikah kıyılmış ve bu şekilde de kıyılmaya devam ediyor.